Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiy İzâ tallaktumun nisâe fetallikuhunne li'iddetihinne vahsul idde. Şimdi burada hitap Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında hanımlardan hiçbirini boşamamıştır. Dolayısıyla peygambere hitap konu bizimle ilgili, ümmetle ilgili. Yine hadis-i şerif okumuştuk önceden. Hazreti Ayşe validemizin rivayetine göre hanımlardan hiçbirini de dövmemiştir. Bunlar yok. Dolayısıyla kadının ciddi bir yeri var dinimizde. İşte Kur'an-ı Kerim'de miras konusunda ebeveyn diye baba önce geliyor. Diğer yerlerde itaat konusunda falan anneye öncelik veriliyor. Babadan daha önce gelen bir şey. Kadın hakikaten dinimizde mukaddestir. Cenab-ı Hak kadını korumuştur. Kur'an-ı Kerim bunun en güzel şekilde örneği, misali. Ya eyyühen nebi, ey nebi diyor. Burada açıkça Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. En nebi deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadın boşamış mı? Böyle bir durum yok. İzâ tallaktum diyor. En nisa. Kadınları boşadığınız zaman, yani bizlere hitap ediyor. Ümmeti için söylüyor. Fetallikuhunne li'iddetihinne. Onları iddet müddeti içerisinde boşayınız. Vahsul idde. O iddeti de sayınız diyor. Şimdi buradan anlaşılan vettekullaha rabbakum. Rabbinizden size yaratan, terbiye eden Allah'tan korkunuz. Kadın boşanacağı zaman iddet müddeti içerisinde temiz olduğu zaman hayız hastalığı gibi kadınlara has özellikle hastalıklarının dışında kadın temizken onu boşayın diyor. Şimdi bizde bilinmeyen, dini olarak da pek bahsedilmeyen bir konu geliyor şimdi burada. Bu çok dikkat çekici bir konu. Bunu bilmeyiz. Anadolu'da insanlar çoğu zaman bilmezler. Veyahut da bunlar vaazda, konuşmalarda anlatılmaz, zikredilmez ama şöyle bir gerçek var. Cenab-ı Hak ne diyor? La tuhricuhunne min buyutihin. Onları evlerinden çıkarmayınız. Sen şimdi kadını boşadın. Allah korusun. O kadını evden çıkarma diyor. Temiz olduğu halde ondan sonra temiz bulundu, bir olay oldu, bir şey yaptın, kızdın, mızdın. İddet müddetini, temizlik müddetini bekleyeceksin. Temiz olacak kadın ve kadına yaklaşmadan o temizlik halindeyken onu boşayacaksın. Ama la tuhricuhunne min buyutihin. Onları evlerinden çıkarmayınız. Burada Allah'ın şu güzelliğe bakın, Cenab-ı Hak. Onların evi diyor. Halbuki ev erkeğindir. Genel olarak kadın erkeğin evine gelmiştir. Onları evlerinden çıkarmayınız diyor. Çok enteresan.
Siz çıkarmayınız ve la yahrucne. Onlar da çıkmasınlar. Biz de şimdi hadi babanın evine diyorsun. Kadını gönderiyorsun. Veya iki tane tokat atıyorsun, bir şey yapıyorsun. Şiddet olayları var. Şimdi modern asırda da bunlar yaşanıyor. Kadın dövülüyor. Kadına hakaret yapılıyor. Bunlar İslamiyet'te olmayan şeyler. İslamiyet'in eserinde. Anlaşamadınız, anlaşılmadı. Bir takım problemler var. O kadına hakaret edemezsin. Ondan sonra vurup kafasını gözünü kıramazsın. Böyle bir şey yok. Evden çıkarmayın onları diyor. Evlerinden. Onlar da evden çıkmasınlar. Yani bu bizim bilmediğimiz şeylerden bir tanesi bu yani. Hiç bunu şey yapmıyoruz, aklımıza getirmiyoruz. Tamam. Kadın burada, sen de buradasın, aynı evde olacaksın. Zaten boşanma olayı bunlar bazı fevri şeyler oluyor, duygusal şeyler. Ondan sonra yanlış yaptığını hatırlayabilirsin. Ve o yanlış yaptığını hatırlar. Ve burada zaten talak-ı rici deniyor. Geri dönülen bir talak. Bir talakla, bir boşamayla kadını o zaman boşuyorsun. Dönersen tekrar bir şeye kalmadan dönüyorsun. O sana, Cenab-ı Hak sana o ruhsatı veriyor. Evet, diyor ki la tuhricuhunne min buyutihinne. Onları evlerinden çıkarmayınız ve la yahrucne. Onlar da çıkmasınlar. Kadına da söylüyor. Sen onu çıkartmayacaksın, o da çıkmasın. Kadın da çıkmamasını Cenab-ı Hak istiyor. İlla en ye'tine bi fahişetin mübeyyine. Çok açık, fahiş bir hata olma durumu hariç. Fahiş hata dediği burada işte zina gibi, başka şeyler gibi böyle fahiş bir hata olmadan kadını evinden çıkartmayının, o kadına da çıkmasınlar. İki tarafa da emir. Ve tilke hududullah. Bu Allah'ın çizdiği sınırdır. Allah bunu böyle emrediyor. Kadını çıkartmayacaksın. Ve men yeteadde hududallahi fakat zaleme nefse. Kim Allah'ın sınırını aşarsa kendi nefsine zulmetmiş olur. Burada sen eğer o kadını evinden çıkarmaya çalışırsan, şey yaparsan sen o zaman kendine zulmetmiş olursun. Allah'ın istemediği bir şeyi yapmış olmak insanın kendine zulümdür. Şimdi enteresan bir şey, çok enteresan. Ayetin sonu nasıl bitiyor? La tedri, bilemezsin. Sen bilemezsin, anlayamazsın. Leallallaha, umulur ki Allah yuhdisu ba'de zâlike emra. Olur ki diyor, öyle bir şey olur ki bilemezsin. Allah bundan sonra bir durum ortaya çıkartır. Yani şimdi kızdın, ayrıldın, evdesin. Ondan sonra temiz halde şey yaptın. Evde kalıyor kadın, sen de kalıyorsun. Ondan sonra bir düşünüyor, ya ben ne yaptım diyorsun. Bu çok olan bir şeydir insan. Kadın evde, sen de evdesin, aynı evdesin. Ona bir yer şey yapmışsın. Umulur ki diyor, Allah bundan bir durum ortaya çıkartır. Yani tekrar dönme durumu gibi bir şey olabilir.
Fe izâ belagne ecelehunne. Onların o boşanma müddeti evde belli bir işte şey kalması lazım müddet. 3 temizleme vakti falan diye geçiyor. Onlar o müddeti doldurdukları zaman feemsikûhunne bimaruf. Ya onları tutarsınız. Talak-ı rici giriyor bunun içine. O kadının tekrar onunla beraber olursun. O af olur, yani bir sulh olur arada. Bir marufun güzellikle ya onu tutarsın. Bir maruf güzellikle. Vurma kırma değil. Ev fariguhunne bir maruf. Veyahut da güzellikle ayrılırsın. Şimdi bizde ayrılık deyince kavga gürültü geliyor akla. Öyle değil. Ev fariguhunne ayrılırsınız. Bir maruf. Marufla yani. Maruf nedir? İnsanın normal hali gibi bir şey yapması. Evet. Ve şidu zevey adli minkum. Bunlar için de şahitler olsun. İki tane şahit olsun diyor. Adalet sahibi iki taraftan iki kişi bunlar da bu durumda şahit olsun bu boşanma işine. Ve akîmüş şehadete lillah. Onlar da Allah için şahitlik yapsınlar. Taraf olarak değil. Zâlikum yu'azu bihim. Bu diyor Allah'tan size bir nasihattır, vaazdır. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa. Yani burada ana konu Allah. Dedik ya devam birliği, Allah'ın birliği, her şeye sahip olun. Ve ahiret. Kim diyor Allah ve ahiret gününe inanıyorsa böyle yapsın. Öyle taşkınlığa, vurmaya, kırmaya, kafa göz kırmaya cevaz yok. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca. Şimdi sen bunu yapıyorsun ama karşındaki de bir insan. Onda duygular, düşünceleri var. Senin de duyguların, düşünceleri var. Bir taraf zedelenmiştir. Biz kendi zedelendiğimizi düşünürüz. Karşı zedelenmişizdir veya karşı bizi zedelemiştir. Diyor ki Allah'tan korkarsa bir hesap yapacaksın. Ben bu yaptığım nedir diye bir hesap yapacaksın. Kim Allah'tan korkarsa, Allah'tan korkan insan kolay kolay bu işlere giremez. Yapılan bir yuva. Ondan sonra Cenab-ı Hak diyor ki misakan galiza diyor bir yerde Kur'an-ı Kerim'de. Diyor sizden diyor çok kuvvetli, şiddetli bir yemin aldık. Nikah demek yemindir, söz aldık. Bir taraf hep birbirinize etrafınızı açtınız diyor iki tarafta olarak da. Ondan sonra onlara verdiğinizi nasıl geri alırsınız diyor. Mihirlerini de geri alamıyorsun. Kadına verdiğin şeyi geri alamıyorsun. Adam diyor ki getir altını, gümüş gibi verdim, getir getir onları, hadi çık dışarı diyor. Bunlar oluyor toplumda. Şimdi toplumda başka dertler var şimdi. Her tarafta kız erkek her taraf kafeler dolu. Ben bugün gittim biraz önce bir yere gidiyordum, bir işim vardı. Geldim oturdum, bir yerde oturacağım. Böyle babalar nerede, anneler nerede? Yani yuva kurulacak bir hale benzermeyen bir durumlarda insanlar, gençler evlilik çağından önce değişik durumlara giriyorlar maalesef.
Diyor ki kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Şimdi bu ayet-i kerimeyi buradaki evlilik için de alabiliriz, başka şeyler için de alabiliriz. Allah'tan korkan insana Allah işlerinde bir kolaylık verir. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu gösterir. Bu kesin. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Beklemediği yerden onu rızıklandırır. Burada demek ki bu ayetin sonunda gelen şey çok mühim. Diyor ki bu ikinci ayette böyle başlıyor. Üçüncü ayette ve yerzuku min haysu la yahtesib. Beklenmediği yerden onu rızıklandırır. Demek ki bizim yapacağımız iş önce Allah'a inanmak, ondan sonra ahirette hesap vereceğiz. Hesabımda ben bu kadına yanlış yapıyor muyum? Ne yaptım da ben bunu böyle yaptım diye bir hesap yapacaksın. Elden geldiği kadar affedeceksin. Zaten fahiş hataların dışında insanların hepsinin bir yanlışları vardır. Kadının da erkeğin de yanlış insanın şaşırmaz şeyidir. Cenab-ı Hakk'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki insanlar hepsi hatalıdır diyor. En iyi hatalı kişi de tövbe edendir. Onun için düşünürsen biraz problem çözülüyor. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mahraca ve yerzukhu, onu rızıklandırır min haysu la yahtesib. Beklenmediği yerden ona rızık verir. Ve men yetevekkel alallah fehu hasbuh. Kim Allah'a tevekkül ederse, Allah'ım sana güveniyorum, sana istinad ediyorum, sana dayanıyorum derse Allah ona diyor yeter, kafidir. Fehasbuh. İnnallaha baligu emri. Kad cealallahu likulli şeyin kadra. Evet. Diyor ki Cenab-ı Hak onu, evet. Bu size bir Allah'ın emridir. Kim Allah'tan korkarsa diyor Cenab-ı Hak ona mükafat verir. Evet. Demek ki وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ اَمْرِهِ. Allah sözünü yerine getirendir. قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ kadra. Allah her şeye bir ölçü koymuştur, sınır koymuştur. Yani insan bazen sınırları aşar, yanlış bir şey yapar. İnsan hata yapmaması diye bir şey yok. O zaman ne yapacaksın? Affedici olacaksın. Evet. Burada şeyler devam ediyor. Bu hükümler. Vellâi yeisne minel mahid min nisâkum in irtebtum feiddetuhunne selâsete eşhur. Bu adetten kesilen kadınlarla ilgili hükümler var. 3 ay onların beklemesi gerekiyor. Vellâi lem yahid, adet görmeyenler için falan. Böyle devam ediyor ayet-i kerime. Evet.
Ve diyor ki şimdi evde kalacak, bir kısmını atlıyorum. Şimdi kadın evde kalacak, sen de evde kalıyorsun. Ona bir yer ayırıyorsun. Bunu şimdi onu söylüyor. Eskinuhunne. Onları evlerinde, evinizde oturtun. Otursunlar, kalsınlar evde. Min haysu sekentum. Kendi kaldığınız yer gibi onlara da yer tayin edin. Yani sen şimdi kadından ayırıyorum diyerek onu evin bir köşesine, kuytu bir köşesine veyahut da işte karanlık bir odaya atma bir şeyin yok. Sen nasıl bir yerde oturuyorsan o kadın da o müddet içerisinde orada otursun. Yani bu ayetlerin çok düşünülmesi lazım. Şimdi biz de işler hep kaba saba gidiyor. Kafamıza göre yapıyoruz. Oradan sonra ayrılma veriliyor, uzaklaştırma yapıyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor. İslami olarak düşünürsek, böyle efendice davranılırsa kadına, kadın da ona göre hareket ederse Cenab-ı Hakk'ın güzelliğine bakın. Eskinuhunne min haysu sekentum. Sizin kaldığınız yer gibi onu da yerde şey yapın. Sen nasıl yemek yiyorsun, yemeğin güzel yiyorsun, o da yiyecek. Sen nasıl güzel bir yerde kalıyorsun, evin güzel bir köşesinde, o kadın da öyle bir şekilde kalacak. Min vücdüküm, imkanlarınız ölçüsünde yani, imkanına göre tabii. Ve la tudarruhun, onlara zarar vermeyiniz. İslamiyet medeniyet dini. İslamiyet güzellik dini. İslamiyet hoş görme dini. Diyor ki onlara zarar vermeyiniz. Sen kastediyorsun ki bu diyor cezasını çeksin, şurada atıyorsun bir köşeye. Ondan sonra kendin yemek yiyorsun, çay kahve içiyorsun. Kadın orada. Bunu böyle yapmayın, onlara zarar vermeyiniz. Şimdi böyle davranırsan, kibar davranırsan, güzel davranırsan kadın da sana dönmesi çok kolay olur. Sen de ona şey yapman, insan hata işlenmeyecek bir şey değildir. En güzel şey insan nedir? Diyor ki işte diyor ki Beni Adem hatalıdır. En iyi hatalar tövbedenlerdir. Kadına karşı nasıl tövbe yaparsın? Kadına dersin ya kusura bakma. Ben bir kızgınlığa kapıldım. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Bana bağışla. Hakkını helal et. O kadını kazanırsın. Veyahut da işte iki taraftan, karşı tarafta bu şekilde. Demek ki kibarlık, güzel konuşmak, böyle insani davranmak, Allah'ın maruf dediği şekilde hareket etmek, o zaman Cenab-ı Hak bir çıkış yolu gösteriyor. Zaten önceki ayette de buna benzer geçmişti ifade. Diyor ki onlara zarar vermeniz. Zarar nasıl verirsin? لِتُضَيِّقُوا aleyhinne. Onlara sıkıştırarak, dıyık, darlık vererek. İşte şurada otur, buraya gelme, şunu yap. Diyor onlara bu şekilde davranarak zarar vermeyiniz. Zararı da açıklıyor. Zarar onun bulunduğu ortamı daraltmak manasında. Tudayyigu aleyhinne. Onları sıkıştırarak zarar vermeyiniz. Evet. Diyor ki ve in künne ulâti hamlin. Eğer onlar hamile ise kadın boşadığın kadın boşamak istediğin fenfigu aleyhinne. Siz diyor onlara infak ediniz. Yemesini, içmesini, nafakasını veriniz.
Hatta yedâne hamlehun, o hamile çocuğu doğurana kadar. Hamile çocuğu bırakana kadar, doğurana kadar. Fe in ardâne lekum feâtûhunne ucûrehunne. Onların emzirme durumu varsa emzirme durumu, onları da kendileri emziyorsa yine masraflarını karşılayın veya emziremiyorlarsa emziricinin masrafını karşılayın. Ve temiru beynekum bi maruf. Birbirinize güzelce konuşarak bunu böylece çözün diyor. Ve in taasertum feseturdu lehu uhra. Evet. Eğer onlara bu zor olursa diyor, emziremiyorlarsa işte onların emziricileri onlara tutulması lazım. Evet. Liyunfik zu sa'atin min sa'ati ve men kudire aleyhi rizkuhu felyunfik mimma atahullah. Evet. La yükellifullahu nefsen illa ma ataha seyecalullahu ba'de usrin yusra. Evet. Eğer onu emziremiyorsa kadın, ona emzikçi olarak tutulacak kadına onun da ücretini vereceksin. Allah insana diyor gücünün yetmeyeceğini yüklemez diyor. Umulur ki Allah ba'de usrin yusra. Allah bir kolaylık verir. Burada Cenab-ı Hakk'ın esas istediği ana konu boşanma olayının olmaması. Allah bunu istiyor. Orada devamlı bak burada kolaylık verir, beklemediği yerden rızıklandırır. Ayetlerin sonu öyle biliyor. Kim Allah'a güvenirse onun şey olur. Burada böyle bir fevkalade bir durumla karşı karşıya kalan bir insan çok dikkatli şekilde hasbiyallah diyerek, Allah'tan istiğfar, Allah'a istiğfar ederek, kadına iyi davranarak bu problem çözülebilir. Etrafında yardımıyla. Bunlar böyle yapılırsa şey yapar. Esas olan dinde muhsinine ve gayri müsafihin, yani Nisa suresi 24. ayet bu da diyor ki kadın diyor namuslu olarak şeyse, başka bir iffetsizlik durumu yoksa zina etmemek şartıyla kadın tutulur. Onun kalesisin sen. Hısın. Hısın kale demektir. Kadını tutmak gerekiyor. Evet. Şimdi şey de oluyor bazen. Şimdi anlaşılamama durumu da olabiliyor. Bu da normaldir. Diyor ki Cenab-ı Fela cunaha aleyhima, başka bir ayetten bu. Bakara suresi 229. ayet. Fî mâ iftedet bih. Diyor ki kadın erkeği istemiyor. Bir şekilde sebepler var. Haklı sebepler falan da ortaya çıkarsa burada nikah konusu genel olarak erkeğe verilen bir haktır. Boşanma davasında erkektir. Yani boşanmayı yapan veya şey yapan. Ha, şartlı durumlar var. Onlar da olabiliyor. O ayrı bir konu. Ben şimdi fıkıh şeyi değilim. Yani bu işlerin derinliğine fazla girecek bir halim de yok. Ama Kadın erkek olarak memnun değil, rahat değil. Eğer kadın bunu yaparsa, ayrılmak isterse diyor ki فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا ف۪ي مَفْتَدَتْ بِهِ. O zaman diyor kadının ödemesi lazım. Kadın onu erkeğe bir şey ödemesi lazım. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle bir şey oluyor. Bir bahçe mi ne varmış? Verir misin diyor. Veririm diyor. Daha fazlasını veririm diyor. Erkekten boşanmak istiyor. Ayrılıyor. <laughs> Şimdi yani boşanmak helal bir şey ama Allah'ın en çok razı olmadığı, Cenab-ı Hakk'ın istemediği bir şey. Onun için Ebu Davud ve İbn-i Mace'de geçen meşhur bir hadis var. İnne min ebgadil mübahat indallahi talak. Diyor ki mübah olan, meşru olan şeylerin Allah katında Allah'ın istemediği, buğz ettiği, kabul etmediği, sevmediği, yani Allah'ın kabul etmeyip de bir olan bir şey yani. Bu talaktır diyor. Allah'ın en sevmediği şey, mübah olan şey boşanma hadisesidir, boşamadır diyor. Evet. Ondan sonra Cenab-ı Hak erkeklerden de bu tip insanlar da var. Burada da başka bir hadiste de İbn-i Mace'den rivayet ediliyor. Geçiyor İbn-i Mace'de. La'anallahu külle mizâgın ve mutlak. Diyor ki çok böyle zevkine düşkün, nefsine çok düşkün, çok boşayan erkeklere Allah lanet etsin diyor. Alıyor, 3 gün sonra birini alıyor, 5 gün sonra birini alıyor. Bu zamanımızda çok oluyor. Zengin oluyor, sanatkarım diyor, şuyum diyor, bunuyum diyor. Devamlı affedersin kadın değiştiriyor. Şimdi buradaki ana konu kadın konusunda diğer konularda olduğu gibi biz ahirete, ebedi bir hayata gidiyoruz. Buradaki arkadaşını bir takım noksanlıklar olacak, onunla kabul edeceksin. İkinci alacağın ondan farklı bir şey olacak değildir. Üçüncüsü de alsan aynı, dördünü de al, hepsi alsan, kaç tane alırsan al. O kadının noksanlıkları olacaktır. Sen de erkek olarak parana, puluna veya sanatkarım diyorsun, ona güveniyorsun. O da yanlış, o da yanlış. Burada insan fahiş durumlar haricinde böyle belli şeyler var, büyük günahlar var. Bunun haricinde elden geldiği kadar kadını idare etmesi, kadının da dik başlılık etmemesi, erkeğine karşı kibir, gurur, işte soyuyla, sülalesiyle, icabında varsa parasıyla, puluyla övünür duruma, şüzuz deniyor zaten buna. Bunlara girmemesi, kadın erkeğe tepeden bakmayacak, erkek de param var, pulum var diyerekten böyle yapmayacak. Bizim ebedi hayatımız olan cennette eşin senin zaten cennet arkadaşındır. Kur'an-ı Kerim'de hurilerden bahsedilmekle beraber bizim şeyimize göre insanın esas eşi, ahiretteki eşi de dünyadaki eşidir. Erkek daha böyle en genç yaşta öyle bir yaşta olacak. Kadın da ona göre. Yani gençliğin zirvesini eşler cennette yaşayacaklardır. Gidiş cennete olması lazım. Cenneti düşünmek lazım. Birbirlerine dua etmesi lazım. Yoksa birbirlerine bağırarak, çağırarak hayatı zehir etmeleri çoluk çocuğa da zarar veriyor. Aileyi de bozuyor. Her şey yıkılıyor. Çocuğun babası var, annesi yok. Başkasıyla evlenmiş. Annesi var, babası yok. Bunlar Nesle de kendinden hasıl olan çocuklarına da nedir? Bir zulümdür. Bu da işin başka bir yönü. Bunlar da ileride inşallah konuşuruz. Allah razı olsun.